Videoyu böyle paylaşacağım. Plakanı göstermemize sıkıntı.
Gö sıkıntı yok abi, göster. Çek abi.
Plakamız otuz dört N S sıfır kırk özel.
N S sıfır kırk altı özel abi. Abi.
Özel plakaya <laughs> özel boya yapmış zaten adam.
<laughs> Özel plaka aldık. Boyaya bak. Plakaya özel boya yaptı adam bize.
Arkadaşlar, bu araba nerede boyandıysa oraya gitmen, kurban olayım. Bak ne olursa olsun gitmek. Adam kaç para istiyorsa verin. Araba boyandı zannedin, gitmek. Vallahi ağlanacak halimize gülüyoruz diyor.
Vallahi abi gülüyor abi işte, yapacak bir şey yok.
Hmm, arkadaş. Bu araba yeni boyandı değil mi komple?
Yani komple boyandı abi.
<laughs> iki, iki güne böyle olmasın.
Abi işte fazlaları yukarı sıkınca burayı unutmuş, buraya kalmamış. Cama falan sıkmış fazla boya kalınca. Buraları unutmuş abi işte.
Bak bende boyacılık ne yok. Benim işim araç kaplama, renk değişimi, seramik, kuaför. Ama namerdim. Bak namerdim diyorum. Ben boyayaydım bu arabada. Bu adam para aldı değil mi? Para mı aldı lan senden?
Vallahi abi.
Kaç para aldı delikanlı gibi bak.
Abi.
Allah aşkına Allah'ın adını verdim.
elli beş altmış lira falan gitti.
elli beş altmış lira mı?
Hmm, altmış lira para verdik bu ya abi.
Boyaya.
Ulan abi herhalde çok verdiğimiz için fazla fazla aldı.
Oo, oo, oo. Oğlum ben beş liraya boyardım lan.
Boya
üç tane spreye doldurttururdum. Tamam mı?
<laughs> Boyayı çok aldığımız için abi.
Bizim para tıs tıs at at gitsin. Bundan gene iyi olurdu lan. Daha.
İki gün sonra gel dedi, ben sana bir pasta yapayım, böyle bir şey yok dedi.
Tamam abi.
Hiçbir şey kalmaz, cam gibi çıkar dedi abi.
Bu bebe sinirden ağlayacak, güldüğüne bakma lan.
Soğuk ya ondan dedim.
Şuna bir bak ya. Sıcak olaydı böyle olmazdı. Soğuktan oldu. Şimdi sen ne istiyorsun? Cam gibi çıksın mı istiyorsun araba?
Abi komple cam gibi çıksın, şu cam gibi çıksın işte ya. Tertemiz olsun abi. Aa, şöyle çıksın işte, şu cam filmi gibi çıksın, güzelce kendimi göreyim abi.
Cam filmi gibi çıksın.
He, öyle çıksın abi ya. Ulan abi çok bulmuş. Benim janta neyim de sıkmış adam bazen.
Camlar mamlar şeydi abi ya.
<laughs> Bu jant nesi geçecek abi? O kadar para verdik, jant aldık. Adam, adam janta da sıkmış.
Can, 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 cantın haline bir bak. Cantı da boyamış. Allah senden razı olsun. Şu günde beni güldürdün. Tamam mı? Cam gibi çıkarırım. Boyacının dedi iki gün güneşte beklesin bu cam gibi çıkar.
Yok gerek yok diyor. Eve gitti iki gün sonra gel diyor. Hiçbir şey yapma gerek yok. Kimse tertemiz çıkar diyor abi. Bilmiyorum, özel iksiri var, bir şey var ellem ya.
<laughs> Allah. Tövbe estağfurullah. Bu bebe ayrı bir dert ya. Duyuyor. Duydunuz mu? İki gün bekletiyorsunuz. Boyadan sonra cam gibi çıkıyormuş.
Otur kendini izle ondan sonra abi.
Artık oturup kendini mi izlen? Boyacı mı seni izler? Dur lan. Aç hele bir.
Açtım açtım abi.
Aç aç. Bir şey gördüm. Bak parayı fazla verince fitilleri mitilleri hep boyamış adam ha.
<laughs> Ooo. Ben burayı görmedim abi maşallah.
Şuna bir bak.
Adam hakkını vermiş ya. Fitili boyamış.
Bunu abi fitili geçtim adam camı falan da boyamış. Cam değil.
Camı da mı boyamış?
Vallahi cam değil siyah.
Camı tinerle silmiş abi.
Baksana.
Abim camı niye boyamış biliyor musun?
Baksana abi.
Camı boyamasının sebebi şu.
Oo.
Bak şimdi adam camı neyi boyamasının sebebi şu abi. Film çektirmenize gerek bırakmamış adam.
He vallahi doğru söylüyorsun abi.
He doğru abi.
Cam filmini beğenmemiş bizim boyacı da. Üstüne biraz da sıkmış ha. <laughs> Kaliteli olsun diye. Allah Allah.
Şuna bak şuna şuna.
Ağlanacak halimize gülüyor abi. Her yeri boyalı ha.
Ağla, ağla, her yer mi boya?
Abi bak abi camlara neyim baksana.
Şuna baksana belli oluyor.
Benim benim aynaya sıktıysa göremiyorum diye bir şeyler sildi oraya abi.
Lan adam işte filmden kurtarmış. Daha ne istiyorsunuz?
Allah razı olsun. Ayna simsiyahtı da.
Dur dur. Baba. Gel gel. Gel.
Daha çok belli oluyor.
Hoppa.
Şuraya bir bak. Şuraya bir bak. Yavrum bebesi bu kadar arttıracak ne vardı la? Alçı çekmiş. <laughs> Tövbe estağfurullah.
İnşaatçıyız deyince inşaatçı yapmışız ha.
Ne?
İnşaatçıyız deyince bize inşaat tarifesi yok herhalde. Alçıyla mı yaptı öyle yaptıysa.
Tövbe estağfurullah.